Ankara'nın yükselen değeri Tulumtaş'ta Rast Grup güvencesiyle yeni bir yaşam kuruluyor. Kaliteli yaşam sunan mimarisiyle evinizde aradığınız konfor sizinle. Kaçırılmayacak fırsatlarla Ferce Tulumtaş sizi bekliyor.
Maçtan önce de oyuncularla konuşmuştuk. İlk on beş dakika iyi savunma yapmamız gerekiyordu. Demoralize olmamamız gerekiyordu. E, maça gol yemeden başlamak istiyorduk ama istediklerimiz olmadı. Maçın başında ilk golü yedik. on yedinci dakikada da ikinci golü yedik. Bu bizi oyun disiplininden kopardı. Şuursuzca oynamaya başladık. İlk yarı pas oyununu oynayamadık. Takımımız demoralize oldu. Daha sonra ikinci yarıda yaptığımız hamlelerle biraz oyunu dengelemeye çalıştık. Daha çok pas yapmaya çalıştık. Pozisyona girmeye başladık. Ee, ikinci yarının başında Abdülkadir'in penaltısı gol olmuş olsaydı eğer e, hem psikolojikmen hem de oyun olarak daha iyi konuma gelebilirdik. Daha sonra oyunu üç bire getirdik. Ama eksiklerimiz çok. Çok geç toplanan bir takımız. Yeni katılan oyuncularımız daha tam anlamıyla hazır değil. O yüzden e, önümüzdeki Keçiören maçına en iyi şekilde hazırlanmak istiyoruz. Rakibimiz Kocaelispor'u da oyundan dolayı tebrik ediyoruz.
Var mı herhangi bir soru?
Var mı sorusu olan?
Hocam e, transfer yasağını kaldıramadınız diye biliyoruz.
Evet.
E, bu sene e, bir açıdan birinci lig kurtlar sofrası. E, kendinizi nasıl bir hedef belirlediniz? Yani ligde kalmak mı yoksa yıllardır bu ligde oynuyorsunuz?
Evet, yıllardır bu ligde oynuyoruz ama kulübümüzün şimdi zor bir süreç geçiriyor kulübümüz. O yüzden hem gençleri kazanmak adına hem diğer oyuncularımızı kazanmak adına kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. İyi oyun oynatmaya çalışıyoruz. Tabii bu oyunla, bu sonuçlarla iyi sonuçlar almamız lazım. Ligde söz sahibi olmak istiyoruz ama gerçekten lig zor. Bunun için de hem gençleri kazanmaya çalışıyoruz, hem sonuç almaya çalışıyoruz. İşimiz gerçekten zor ama ümitliyiz. İlerleyen haftalar için daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Bu mağlubiyetle ilgili de taraftarımızdan özür diliyoruz. İnşallah toparlanacağız en kısa zamanda. Teşekkürler. Başka sorusu olan?
Hocam Boluspor Kocaelispor maçından sonra Kocaelispor iki sıfır mağlup oldu. Bu maçta Kocaelispor bayağı bir iyiydi. Bekliyor muydunuz Kocaelispor'u? Yani
Ya onlar da bir çıkış yapmak istiyorlardı ligde bizim gibi. E, maça iyi hazırlandılar. E, ilk, ilk yarı topu bize verdiler. Bizi eksik yakaladılar ve maçın başında baskılı başladılar. Golleri de buldukları için özgüvenleri kendilerine geldi. Yani daha sonra da e, oyunu iyi oynamaya çalıştılar. Yani onlar için de bir moral oldu diye düşünüyorum yani.
Teşekkürler hocam.
Başka sorunuz yoksa teşekkür ederiz. Size de başarılar.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Evet, zor bir müsabaka bekliyordu bizi. Bilinciyle oynadık. Gollerin erken gelmesi ikinci yarıdaki oyunumuzu olumsuz etkiledi. Rehavet ve daha e, rahat oynamamızı sağladı. Ancak kalitemiz biraz düştü ikinci yarıda. Ama kendi evimizde kazanmış olmak ve bir mağlubiyet, deplasmandaki mağlubiyetin ardından böyle bir galibiyete ulaşmak sevindirici. Camiamız için önemli bir virajdı. Bizim için de öyle. Oyuncuların üzerinde oluşan baskıdan kurtulmuş oldular. Biraz da onlara bu, getir, bu baskının getirdiği zorluk nedeniyle de oyun kalitemizin düştüğüne inanıyorum. Önümüzdeki müsabaka yine kendi evimizde kazanmak için her şeyi yapacağız.
Sorusu olan var mı? Yiğit Bey.
Hocam öncelikle ekibinizi, sizi ve takımı kutluyoruz.
Teşekkür ederim.
Sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi maçın ilk yarısında aslında yakaladığını gol yapan bir Kocaelispor, arzulu bir futbol. Ama ikinci yarıda maalesef herhalde e, Türk futbolunun en büyük e, rahatsızlığı mı diyelim, o rehavet.
İnsan ol, insan olmanın getirdiği bir şey bu. Öyle diyelim.
Evet, e, istediğimizi bir türlü sahaya yansıtamadık.
Evet.
Rakibi zorla oyuna katmak için elimizden geleni yaptık. E, tabii ki her maçın hikayesi çok farklı oluyor. E, geçen haftaki Bolu maçına göre ilk on birde beş değişiklik var. E, kadroya hiç giremeyen, yirmi bir kişilik kadroya giremeyen oyuncular var dışarıda. Yani e, bir arayışta mısınız hocam? E, ideal kadromuzu bulmak için bir arayışta mıyız, yoksa bu alternatifli kadroyu lig boyunca böyle değişiklikleri görebileceğiz mi?
Oyuncular arasındaki e, şöyle diyelim, kalite farkı çok fazla olmaması, ortada mutsuz oyuncu yaratma istemememiz, bütün oyuncuları oynatarak olayın içerisinde tutma anlayışımız var. Bunu e, bütün müsabakalarda elimizden geldiğince kullanmak istiyoruz. Artı bir de on sekiz kişilik oynanabilir liste, Futbol Federasyonu'nun getirmiş olduğu zorunlu listenin bize verdiği stratejiler ve eksik veyahut da fazla stratejilerin içerisinde de bu tip gidişlerimiz olacak. Artı oyuncuları dinlendirmek gibi öz-, özellikle kreatin kinazlarının yüksek olan oyuncularımızı, adale ısıları yüksek olan oyuncularımızı da dinlendirmek gibi de yol seçiyoruz. Bunu performans departmanı ile birlikte konuşarak ortaklaşa böyle bir yolculuğumuz da var. Böyle bir takım uygulamalarımız da var. Dolayısıyla zaman zaman kadromuzda bu tip farklılıklar olacaktır.
Başka sorusu?
Hocam, Mevlüt Erdinç'in kadroda olmamasının sebebi neydi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Mevlüt e, tabii bize katılalı on gün kadar bir süre oldu. Antrenman eksiği ve performansa, adalesinin ve vücudunun yüksek performansa hazır olmaması, e, onun laktik asit ağrılarının yüksek olması e, ve dediğim gibi e, ruhsal olarak da kendini bu ağrılardan dolayı iyi hissetmemesi onu kadromuza almamamıza neden oldu. Onu hazırlamak için çalışıyoruz. Hazır olduğunda kullanacağız inşallah. Var mı? Evet, iyi akşamlar hepinize.